Merhabalar. Bugün sizlere Sancaktepe Yenidoğan'da bulunan kiralık 3+1 ara kat dairenin tanıtım videosunu gerçekleştiriyorum. Yeni kiracısına şimdiden hayırlı olsun. Giriş, antre. Antre diğer taraftan görünüm. Salon.
Ya fiyat Erzincan değil mi?
Balkonumuz mevcut. Mutfak. Gayet geniş, ferah. Masa sığabilir. Yatak odası. Dairemizde çift balkon mevcut. Diğer odamız. Binamız tek daire üzerine kuruludur. Kalabalık değildir. Banyo. Bu daireyi kiralamak için yapmanız gereken tek işlem 0544 245 1002 nolu telefondan Muharrem Bozkurt'u aramanız. Hepinize teşekkür ederim.